Onların bir durumlarına daha işaret ediyor ayet. Bir de diyor sonradan ortaya çıkardıkları, adeta bidat olarak ortaya çıkardıkları, ibtedauha, bidat kelimesi de buradan gelir. Kendi uydurdukları diye tercüme edilir genelde. Ruhbanlığa gelince diyor, ruhbanlığı onlar icat ettiler. Biz onlara bunu farz kılmadık. Böyle ruhbanlar olun demedik onlara. Ama kendileri böyle işte Allah'ın rızasını elde edeceğiz diye böyle bir ruhbanlık icat ettiler. Ama diyor ona da riayet etmediler. İçlerinden hakkıyla iman etmiş olanlara elbette mükafatlarını veririz. Yaptıkları güzel ameller, nafileler karşılığında onların ecirleri var. Fakat onların pek çoğu büsbütün yoldan çıkmış kimselerdir. Bakınız burada ruhbanlık konusu önemli. Elbette İslam'da ruhbanlık yoktur buyurur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim ruhbanlığımız cihattır. Nitekim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her peygamberin bir ruhbanlığı vardır. Bu ümmetin ruhbanlığı da Yüce Allah yolunda fî sebilillah cihattır buyurur. Yine kendisinden öğüt isteyen birine Efendimizin söylediği şu söz çok uyarıcı ve yönlendiricidir. Der ki ona, sana Allah'tan korkmanı tavsiye ederim. Çünkü her şeyin başı Allah korkusudur. Yani takva sahibi olmandır. Sana cihadı tavsiye ederim çünkü İslam'ın ruhbanlığı cihattır. Sana Allah'ı zikretmeni ve Kur'an okumanı tavsiye ederim. Çünkü bu senin Allah'ın rahmetini kazanmana ve insanlar arasında hayırla anılmana vesiledir. Şimdi bu ruhbanlık konusu efendim zaman zaman bazı ümmeti Muhammed içinde de bazı kimselerde ortaya çıkıyor. Peygamberimiz zamanında da adeta ortaya çıkmaya çalışmış diyelim ya da bunun emareleri, işaretleri görülmüş. Efendimizin yanına gelip ya Resulallah ben sürekli namaz kılacağım, sürekli oruç tutacağım, hatta evlenmeyeceğim diyenler olmuş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayır demiş, o kapıyı onlara kapatmış. Ben size örnek değil miyim buyurmuş. Bakınız sizin en muttakiniz benim buyurmuş. Ben oruç da tutarım, tutmadığım günlerde olur. Efendim, geceleri ayakta dururum ama istirahat ederim. Yani teheccüde kalkarım, ibadete kendimi veririm ama aynı zamanda efendim istirahat ederim, evlenirim de buyurmuş. Benim sünnetimden, benim tuttuğum bu yoldan ayrı bir yol tutan benden değildir buyurmuş. Tehdit etmiş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bazen insanlar kendi kendilerine adeta daha güzel Müslüman olacağız diye İslam'ı zorlaştırırlar. Halbuki İslam tabii fıtri bir dindir. Efendimiz bu din kolaydır der. Eğer birisi der bu dinde şiddet aşırıya gidecek olursa, şiddet kullanacak olursa adeta, yani bu din ona galip gelir der. Yani mağlup olur der. Yorgun düşer.
İfrat tefriti doğurur. Yani aşırılıklar birbirinin zıttını doğururlar. Onun için bu ruhbanlık konusu önemli. Buraya biraz vakit ayırmak istiyorum doğrusu. Aslında ruhban kelimesi Arapçada korku anlamına kullanılıyor. Rahebe Arapça kelime olarak bu rahabe kelimesinden gelen bir rahip mesela, korkan kişi demek. Kimden korkuyor? Allah korkusu. Allah korkusu bazen insanı böyle her işten uzaklaştırabiliyor. Elini eteğini çekebiliyor. Bütün zevklere karşı dur diyebiliyor insan. Yani ben Allah'ın azabından kendimi koruyacağım diye aşırılıklara kayabiliyor. İşte bizim dinimiz İslam bu tür aşırılıkları doğru bulmuyor. Bu Hristiyanların başlangıçta ilk 200 sene böyle bir ruhbanlık geleneği olmadığı ifade ediliyor tarihçiler tarafından. Ama zamanla efendim böylesi bir hale evrilmiş. Kendi dinleri içerisinde böyle yeni yeni icatlar çıkmış. Bununla ilgili doğrusu çok güzel bir araştırma diyebiliriz. Mevdudi'nin Tefhimul Kur'an'da verdiği güzel bilgiler var. Bir kısmını sizlerle burada paylaşmak isterim doğrusu. Mevdudi diyor ki Hz. İsa'dan 200 yıl sonrasına kadar Hristiyanlarda ruhbanlık yoktur. Ancak başlangıcından beri Hristiyanlık bünyesinde ruhbanlık gibi bir sapmanın doğmasına müsait bir takım özellikler taşıyordu Hristiyanlık. İnzivaya çekilmek, dünyaya sırtını çevirerek yaşamak, hiç evlenmemek, aile hayatı kurmamak, ahlaken mükemmel olmak için çalışmak şeklindeki ruhbanlığın temel özellikleri ve bu tür eğilimleri daha Hristiyanlığın başlangıcında mevcuttu. Aslında şöyle diyelim, bu sadece Hristiyanlığa has bir durum değil. Bütün dinlerin özünde bir şekilde elbette dünyaya gönlünü kaptırmama adına, ahirete daha fazla yönelmek adına tavsiyeler mevcuttur. Ama bu tavsiyeleri doğru anlamazsanız, bir bütün halinde değerlendirmezseniz yanlış yollara çıkarsınız. Evet, bilhassa bekar kalmak Hristiyanlıkta bir kutsallık kazanmıştı. Muhtemelen İsa Aleyhisselam'ın bekarlığından kaynaklanıyor. Meryem validemizin böyle bakire olarak kalmasından kaynaklanıyor. Onlara benzeme arzusundan kaynaklanıyor. Halbuki İsa Aleyhisselam evliliği yasaklamamış.
Evlenmek ve çocuk sahibi olmak her ne kadar kiliseye hizmet edenler için uygun görülmüşse de 3. asra girerken bu tür eğilimler bir fitne şeklinde gelişmiş ve ruhbanlık adeta salgın bir hastalık gibi yayılmaya başlamıştır. Bunun üç tarihsel nedeni bulunmaktadır. Niye çıktı bu ruhbanlık? Birincisi, kadim müşrik toplumlarda şehvet, çirkin ahlak ve dünyaya aşırı derecede meyletmek o derece yayılmış bulunuyordu ki, Hristiyan alimler bu zaaflara itidalle karşı koyacaklarına aynı şekilde aşırı tepki göstermişlerdir. Söz gelimi bu aşırılık kadının iffeti konusunda kadın erkek arasındaki münasebeti nikah dahi olsa kötü telakki edecek kadar ilerideydi. Kadın erkek arasındaki evlilik ilişkisini uygun görmüyor. Yine dünya perestliğe o kadar şiddetle karşılık vermişlerdir ki, dünyada bir şeye sahip olmak, ahlaktan yoksun olmak gibi günah kabul edildi. Yoksulluk ve dünyayı terk etmeye eğilim göstermek onlar nezdinde yegane ölçü sayıldı. Ayrıca müşrik toplumlardaki şehvet ve lezzet düşkünlüğüne karşı çıkmak, dünya nimetlerinden nefsini faydalandırmamak, nefsi öldürmek ahlaken üstün bulunurken, kişinin kendi nefsine her türlü eziyet yapması ruhsal yücelişin ispatı sayıldı. Bu birçok batıl dinlerde de var. Mesela bakıyorsunuz, Brahmanizme bakıyorsunuz, Hinduizme bakıyorsunuz. Hakikaten uzun süre açlık yaşamak mesela, bedene eziyet çektirmek, sanki büyük bir manevi terakki için şartmış gibi böylesi anlayışlar yayılıyor. Hristiyanlıkta da bu yayılmış. İkinci çıkış sebebi, Hristiyanlar güçlü oldukları düzenlerde dinlerini yaymak hevesiyle bu dini kabul eden toplumların revaç bulmuş inançlarını Hristiyanlığa sokmaktan çekinmemişlerdir. Evliya olarak kabul edilen kimselere tapmak, eski tanrılara tapınmanın yerini alırken, Horos ve Isis putlarının yerine İsa ve Meryem Ana putları, Romalıların ekin tanrısının yerine Noel Baba konulmuştur. Ayrıca önceki putperest dinlerde ilgi bulan üfürükçülük, muskacılık gibi hurafeler Hristiyan din adamları tarafından deruhte edilmeye başlanmıştır. Böylece dünyadan elini eteğini çekip sefil, çıplak bir şekilde kuyu içlerinde yaşayan, dağlar arasında yaşayan kimseler halk nezdinde kutsal, ermiş, evliya imajı alırken Hristiyanlıkta ideal prototip olmuşlardır. Bu kimselerin hikaye ve menkıbeleri, olağanüstü marifet ve kerametleri Hristiyanlar arasında bizdeki bazı menkıbeler gibi yayılmıştır. Bizde de maalesef zaman zaman bu tür hakikaten yanlış akımlar destekleniyor. Üçüncü olarak Hristiyanlıkta şeriatın belirli sınırları olmadığı gibi tutarlı bir yolu da yoktur. Musevi şeriat terk edildiğinden ve Kitab-ı Mukaddes kamil bir yol göstericilik yapamadığından Hristiyan alimler filozoflardan ve diğer milletlerin inançlarından etkilenerek dinlerine her türlü bidatı sokmuşlardır. Evet, Aslında İncil, Tevrat'ı tamamen ortadan kaldırmak için değil, bazı hükümlerini değiştirmek için geldi. O hükümlerin neler olduğunu da İsa Aleyhisselam beyan etti. Ama bugün Hristiyanlar Tevrat'ı görmezden geldiler. Tevrat'ı inanan Yahudiler Hristiyanlıkla gelen İncil'e bakmaz oldular, yönelmediler hiç. Dolayısıyla her ikisi de aslında boşlukları, aradaki boşlukları bir takım felsefi görüşler, bir takım ne bileyim başka dinlerdeki, özellikle batıl dinlerdeki uygulamalardan da devşirerek dinin içini hurafelerle doldurdular. Yani ve neticede ruhbanlık o kadar böyle bir ileri noktalara gitti ki gerçekten tanınamaz oldu artık. Din tanınmaz hale geldi. Mesela diyor ki burada Mevdudi, ruhbanlık bidatı ile ilgili bir takım hususlara değinmek istiyorum. Mesela kişinin bedenine eziyet etmesi takva ölçüsü olarak kabul edildiğinden rahipler kendilerine eziyet etmede adeta yarışıyorlardı. Hristiyanların, azizlerin hayatının konu olan menakıb kitaplarında bu olaylar şöyle nakledilmiştir. Mesela İskenderiyeli Makarius sürekli üzerinde 20 kiloluk yük taşırdı. 6 ay bataklıkta yaşadı. Öyle ki zehirli sinekler onun çıplak vücudunda ısırmadık yer bırakmamışlardı. Halefi Eusebius şeyhinden de ileri giderek üzerinde devamlı 75 kiloluk yük taşımış ve 3 yıl kurumuş bir kuyu içinde yaşamıştır. Bu süre içinde ise sadece kokmuş mısır yemişti. Besarius isminde biri 40 gün dikenler üzerinde yatmış ve 40 sene sırtını yere koymamış. Yani böyle sayısız misaller veriyor hakikaten. İşte insan böyle bir yoldan çıkmaya bir başladı mı nerede duracağı da belli değil. Bakınız mesela o dönemde yaşayan azizler hakkında yine anlatılan menkıbeler var. Bazıları 30 sene hiç konuşmamışlar mesela. Ormanlarda ot, yaprak vesaire yiyerek yaşamışlar. Üzerinde sürekli yük taşıdıkları, hatta kendi bedenlerine, uzuvlarını bağlayarak işkence ettikleri, bazılarının hayvanların barındığı yerlerde, kurumuş kuyularda, eski mezarlarda yaşadıkları, yine bazılarının sürekli çıplak dolaşıp vücutlarını saçlarıyla örttükleri, yürüyeceklerine yerde yuvarlandıkları nakledilmiştir. Yani adeta nefse eziyet etmek, nefis mücahedesi gibi görülmüş. İşte yanlış mücahede. Mesela bir kısım kimseler, yine rahipler, sürekli pislik içinde yaşamak ve temizlenmekten şiddetle kaçınmayı maharet bilmişler. Çünkü yıkanmayı ve suyun bedene dokunmasını takva ile bağdaştıramamışlar. Bedenin temizlenmesinin ruhun pislenmesi demek olduğuna inanmışlar. Nasıl inançlar bakınız. İnsanoğlu böyle üretiyor işte. Eğer sizin böyle bir kitaba ve mizana, peygamber ölçeğine uyma gibi bir derdiniz olmazsa, duygularınızla hareket ederseniz sonuçta varacağınız yerler buralar. Mesela Yine Abraham Hristiyanlığı kabul ettikten sonra 50 sene ayaklarını ve yüzünü yıkamamıştır. Yine meşhur rahibe Bakire Silvia tüm hayatı boyunca parmakları dışında hiçbir yerine su dokundurmamıştır. İş yapmış yani, değil mi yani? Düşünün. Din mi şimdi bu yani? Ama işte insan din uydurur. Eğer indirilen dine tam tabi olmazsanız ister istemez uydurursunuz. Bir manastırdaki 130 rahibenin hiçbir zaman ayaklarını yıkamadıkları ve banyo adını duysalar ürperdikleri övünçle kaydedilmiştir. Hristiyan ruhbanlığı evliliği ve aile hayatını fiilen haram kılarak acımasızca nikah bağlarını koparmıştır. Öyle ki 4. ve 5. asırlarda bekar kalmak en yüce ahlaki erdemlerden biri olarak kabul ediliyordu. Onlara göre iffetli olmanın anlamı cinsel ilişkiden kaçınmak ve evlenmemekti. Hatta nikahlı olsalar bile kadın erkek ilişkisi onların iffet telakkilerine tersti. Çünkü pak ve temiz bir ruhsal terakki nefsi öldürmeyi gerekli kıldığından lezzet ve zevklerden uzak kalınmalıydı. Onlara göre maddi istekleri yok etmek, insanın hayvani arzularını öldürmek demekti. Bakınız, kendi kendilerine hakikaten eziyet ediyorlar. Daha neler var neler. Merak eden Mevdudi'nin Tefhimul Kur'an'ından bu rahiplerin yaşadıkları bu aşırılıkları geniş geniş okuyabilirler. Ruhbanlığın en korkunç bir diğer yönü de sıla-i rahim kökünü kazımak istemiş olmasıdır. Onlar insanlardaki anne, baba, kardeş ve evlat sevgisini yok etmeye çalışmışlardır. Bu Hristiyan azizler çocukların anne, baba ve kardeşlerine, anne ve babasının çocuklarına sevgi duymasını günah saymışlardır. Onlara göre ruhsal yüceliş için bu duygu ve ilişkilerin ortadan kaldırılması gerekir. Nitekim Hristiyanların kendi azizleriyle ilgili menkıbelerinde bu mukaddes ilişkilerin nasıl parçalandığına, insanlara din adına nasıl zulmedildiğine dair korkunç hadiseler anlatılır. Örneğin Rahip Evagrius anne ve babasını terk edip yıllarca çöllerde dolaşmış ve anne babası onun hasreti içinde çırpınıp durmuştur. Yıllar sonra anne ve babasından gelen mektuplar kendisine ulaştığında onları okuduktan sonra insani duyguları uyanır korkusuyla daha mektupları açmadan ateşe atmıştır. Theodoros'un annesiyle kız kardeşi pek çok papazdan aldıkları referans mektuplarıyla Theodoros'un kaldığı manastıra gitmiş, oğul ve kardeşlerini bir kez olsun görmek üzere müracaatta bulunmuşlardır. Fakat Theodoros onlarla görüşmeyi reddetmiştir. Markus'un annesi ise oğlunun kaldığı manastıra giderek oradaki piskopostan 1001 rica ile oğlunu görmek için izin almış.
Ayrıca piskoposa kendisiyle görüşmesi için onu ikna etmesini istemiştir. Markos ise annesiyle görüşmeyi reddetmiş ama piskoposun emrini yerine getirmek amacıyla kıyafetini değiştirip gözlerini kapatarak annesinin karşısına çıkmıştır. Böylece annesi oğlunu tanımadığı gibi oğlu da annesini görmemiştir. Bir başka aziz Pomin ve altı kardeşi Mısır'da bir manastırda kalırlarken yıllar sonra anneleri oğullarının adresini bulur ve onları görmek için manastıra gelir. Çocuklar ise annelerini uzaktan görünce kaçarlar ve hücrelerine girerler. Kadıncağız bir yere oturarak ağlar ve şöyle der: Ben sadece sizlerin yüzünü bir kez olsun görmekten başka bir şey istemiyorum. Bu isteğimin size ne zararı var? Ben sizlerin annesi değil miyim? Ancak yine de kapıyı açmayıp kapıların ardından şöyle bağırırlar: Biz seni Allah huzurunda göreceğiz. Bundan daha korkunç bir olay da şudur diye devam ediyor. Şimdi efendim bunları niye okuyoruz, niye anlatıyoruz? Bakınız bu ruhbanlığı işte Hristiyan içerisinde bir grup icat ediyorlar. İnsanların belki zamanla nefsine de hoşuna gidiyor. Nefislerinin de hoşuna gidiyor belki. Evet, mahrum ediyorlar kendilerini bir takım zevklerden, şeylerden ama çok farklı bir iklim yaşıyorlar. Ama sonra bu işler ters dönüyor. Mesela evlenmiyorlar. Bu sefer gayri meşru ilişkiler kendi içlerinde artıyor. Burada öyle şeyler anlatılıyor ki gerçekten insan böyle dile getirmekten çekiniyor. Adeta, çok affedersiniz, genel eve dönmüş oluyor bazı yerler. Neden? Çünkü fıtratı bastırıyorsunuz. Allah'ın yarattığı fıtratı bozmaya çalışıyorsunuz. Bozmaya çalışınca güya bunu din adına yapıyorsunuz. Güya bunu Allah'ın rızasını elde etmek için yapıyorsunuz. Bunlar sizi insanlıktan bile çıkarıyor. İşte Yüce Rabbimiz, onlar diyor ruhbanlık icat ettiler. Ama diyor kendi icat ettiklerinin de hakkını vermediler. Yani doğru, belki Allah'ın rızasını elde etmek için yaptılar. Biz onlara bunu farz kılmadık diyor Yüce Rabbimiz. Ma ketebnâhâ aleyhim. Biz diyor bu ruhbanlığı onlara farz kılmadık. Ama bunlar kendileri icat etmişlerdi. İcat ettiklerine de tam riayet etmediler çünkü ters yüz ettiler. Belki ilk zamanlar bu ruhbanlığın ilk dönemlerinde kısmen belki kendi şeriatlarına uygun bir anlayışta yapıyorlardı. Ama zamanla fıtrata ters hareketler başlayınca o dönemin indirilen kitabına ve peygamberine adeta uymaktan uzaklaşmaya başlayınca, kendi hevalarını öne çıkarınca, ona göre bir yol çizince neticesi tabii sapkınlık olarak ortaya çıkıyor. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Tabii her din böylesi Bazen sapkın akımlar ortaya çıkarmaya da bir zemin oluşturabilir. Eğer iyi öğrenilmezse, dinin esasları iyi bilinmezse ve tam dine riayet edilmezse böylesi acı sonuçlar ortaya çıkabilir. Cenab-ı Hak bu dini mübini, İslam'ı da kıyamete kadar inşallah en güzel bir şekilde, mustakim bir şekilde muhafaza edecektir. Bizler de bu muhafazada inşallah Rabbimiz her birimize büyük roller verir efendim.